Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up.
Supplies.
Aa, sıkan var. Altta.
Tamam.
Bot mu abi? Bot. Bot kime sıkıyor? Diğer bot.
Bir tane daha var bot.
Yerde yatıyor, kalktı o da şurada.
Marked a location.
Çok güzel. Hemen bir şeye bakalım, açalım buradan. Güzel, 556 varmış ya, biraz iyi yapmış.
7.62 var mı oralarda?
Kasıyor ya şu an. Şu an kasıyor bak yine.
Haydi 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 haydi. Devam ki. Bakalım şöyle. Özgür Noman yayınımızı paylaşmış. Anıl Armutçu yayınımızı paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun arkadaşlar.
Uzatılmış bende de yok abi valla.
Şey mi basıyorsun? Tamam basalım.
Bas abi de.
Ben rushçıyım hacı. Bana bakalsa hareket gördüğümüz her yere basma oynuyoruz biz. On Telefondaymış hala. Tamam. Ya bana soruyorsan hareketin ve sesin gördüğü her yere bas kanka. Yani ben o şekilde.
Kastı. Gelenler var.
Ama biraz size ne diye?
Adamlar var.
<chuckles>
Fişek nerede ben göremiyorum.
Ha sağda sağda şurada. Bak orada.
Enemies ahead.
Aynen, adam buggy ile gidiyor.
Enemies ahead.
Aldı gidiyor.
Yaklaş tarayalım.
Aldı gidiyor peşte hacı.
Diğer buggy de şurada.
Marked a location.
O da dolu gibi. Aynen o da geliyor. Soldakini tutalım abi. Soldan yeni geliyor bak.
Soldaki tut hacı arkadakini. Aynen.
Bu baygın.
Arkadaşları gelecek şimdi.
Vallahi benim şundan acilen eklenti bakmam lazım. Her şey boş yerde. Çok kasıyor. Neredeler? Durdular mı? Evet, eve durdu. Sarı evde.
Karşıya geçti.
Marked a location.
Şu miniyi çekeyim ben abi.
Vallahi ben hiçbir şeye bakmadım ya orada. Ne vardı ne yoktu da.
M16 ile oynuyordum. Eve girdiler abi. Bunları da yiyelim. Bunlar da AVM olabilir. Dikkat edin. 10 mermim kaldı ya lan.
Neydi?
Groza'da. Ya şey 40 40 10 40 10.
Atayım abi. Hangi?
Ben soldan açtım arkadaşlar. Biri bende gelsin. Tamam.
Evin sağındaydı. Otobüse geçti. Size cover alıyor yani.
Bize gösterse bir de orta katta.
Balkonda. Çok iyi. Elinize sağlık.
O arkadakilerde bakılmayan loot var mıydı? Ben de onlara bakayım.
Şu yukarıdaki muhtemelen droplu. 3 kaskı vardı arkadaşın. AUK var, M4 var abi bunda. Almak isteyen varsa. Ne çıktın kanki? Ne o? Yok ya oyna. Başka Kar 98 falan bırakmadın mı? Yok muydu sende? He yok, hadi gidelim.
Geliyorum abi, ben şuradan bir M16 getireyim.
556 salabilirim, fazla var. İsteyen var mı 556 beyler?
Insert.
Şu tarlada gidiyor da.
Düşman görüldü.
Aracına yedi ya.
Önümüze drop attı.
Enemies ahead.
Aynen önümüze drop attı. Hadi bakayım.
Kastı.
Aynen. Bu adam drop'a durar büyük ihtimal ya.
Arkamız gelebilir mi bilmiyorum.
Her yerden açıldı abi şu an.
Aynen.
Geldim yanına.
Adam şurada, adam şurada, adam şurada. Makladım o Toros'u.
Marked a vehicle.
Araç sesi mi?
Toros'un lastiklerini alıyorum.
Özgür sen de gel ya.
Evet, aracın lastiklerini alsanız ya abi.
Görmedim şu an aracını.
Ya bu ne açlıktır abicim ya. Adam var ya oradaki drop'u doymadı geldi bir de burada drop yiyor ya.
Body attım. Body attım. Aynen ağaçtakine body attım. Tamam, çok iyi.
Çok güzel. Şu ağaç mı?
Aynen aynen.
Enemies ahead.
Ama bir araçla gitti. Yani diğeri.
Gelecek şimdi kankası.
Açıldı araç.
Bir tık soldayım ben.
<clears throat> Yanındayım kardeş. Sana yakınım ben de.
Tamam.
Ha, tamam ben dönüyorum o zaman eve geri, tamam.
Sen kal kardeşim evde.
O aracı oraya çekmişiz.
Aslında Özgür abi bir kişi, iki kişi şu evde kalsın, iki kişi diğer evde kalsın abi.
Enemies ahead.
Yani iki evde bizde olsun.
Tamam ben Özgür'le buradayım. Aynen Özgür'le buradayım ben.
Yine alandayız abi büyük ihtimalle.
Evet alandayız.
Değil. Ben değilim ama.
Sıkıntı yok dostum, yakınız.
Tamam, biraz alan 30 saniye kadar falan ben burada bekleyeyim. 30 saniye falan.
Drop'un yanındaki ağaçtı değil mi bu adam?
Evet, orada baygındı da.
Düşman görüldü.
Tamam.
Bu nasıl? Hala nasıl yaşıyor ya onu kurtarmadan?
Ya belki rank oynuyorsa bırakıp gitmiş olabilir.
Olabilir. Geliyor. O yakmışlar o Toros'u.
Geliyorum. Nerede?
Ay çok temiz yedi.
Yerde vurdum bir tane ona.
Diğeri nerede?
Ben de bir tane vurdum. Leş gelmedi mi? Senin ilk vurduğun geldi abi.
Tamam, senin leşi aldım ben.
Hayır, bu baygın bayıldı acı bunun arkadaşları vardı.
Ağaç dolu, ağaç dolu bir tane de ağaçta var.
Ay.
Yani ben dürbünü kapattığımda bir şey gözüktü.
Şu an geldi leş.
Tamam o da gitti demek ki.
Ya o şeydi.
En az iki grup var o zaman piyasada.
Susturuculu M24 sıkan bizden miydi az önce?
Ben sıktım.
Ha okey o zaman tamam abi. Ben dürbün kapalıyken bir şey gözüktü dedim herhalde o adam oradan sıkıyor.
Kastı. Adam ölünce AVM var oyunda.
La, bu tarafa şu an ben fullden bakıyorum ama.
Başka AVM daha var.
Ne ses var ne gelen giden var. Araç evin içinde hala burada bizimki.
Evin içinde sağlam.
Aynen. Ben hala bir 10 saniye kalana kadar devam edeyim burada yakınım zaten.
Düşman görüldü.
Yeşiller alan dışı mı? Bir tık alan dışı.
Bayıldıklarınızın kili geldi mi abi sizin hepsinizin?
Geldi.
Tamam.
Abi sanırım tek takım kaldı sanırım ya.
Aynen aynen.
Abi bunlar ikisi de baygın olduysa 3 nasıl olacak ki?
Son bir adam öldü az önce. Başka bir tanesi öldürdü.
Öldü. Aynen.
Ha okey. Ben koşarak geliyorum size abi o zaman ya artık saldım burayı.
Abi çok kastı. Aracı al istersen dostum.
Tamam alayım.
Bay yaparız gerekirse. Evet, duydunuz zilin sesini.
Attı. Sağ taraf. Alan dışı. Şey, koşuyor.
Burası.
İşaretledim.
Ağaç dibi.
Ben şu an göremiyorum.
Şu ağacın dibinde kardeş.
Şurada. Ay çok temiz yedi.
Al.
Şu ağacın dibinde.
Abi bir tanesi şurada bayıldı. Oraya açalım isterseniz.
Evet. Bayılanı gördüm. Aracı getirdim ben şeyin arkasına, evin arkasına ama.
Düşman görüldü.
Ne diyorsunuz?
Olur olur olur.
Baydım, baydım.
İki baygın.
Basalım şu an. 2 baygın var aynen basalım.
Araç nerede?
Burada burada hemen evin arkasında abi. Gelin hadi. Ben üçüncüyü de gördüm. Üçüncü ağacın arkasındaydı. Başkasını
Kaldırıyor şu
Geldin geldin.
bilmiyorum.
anda. Bas.
Özgür abi.
Sol ağaçta ayrı bir adam daha var abi. Benim baydığım haricinde. Gel abi.
Özgür abi. Direkt ağacı takılıyorum.
Kaldırıyor. Ağaç arkası kaldırıyor.
Düşman görüldü.
Tamam.
Yok artık.
O gün. Güzel.
Hı.
Can bas.
Aynen ya. Drive'e de oluyor genelde.
Ben bir sürü fişek attım abi. Yeni oyuna başlarken. Güzel güzel.